Çok hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zaten çıkıyoruz. Yanıma karşıma hoş geldin. Arkadaşlar çok mutluyuz çünkü.
Eski köyümüzü bulduk ama benim eve demirci yerleştirmiş.
Benim. Senin ev zaten demircinde.
Bak arkadaşlar bakın. İşte bu bizim eski köyümüz. Biz bunu bulduğumuz çok mutluyuz. Burada benim evimde. Burayı ben yapmıştım. Demircinin evi olmuş artık burası.
Yapmadın sen.
Ya hatırlamıyor musun?
Hem yaptın da tamam da o evi genişlettin. Burada arkadaşlar buranın su kuyusu. Hayvanlar falan içiyor. Neden köyde içiyor anlamadım.
Kanka bura nere?
Orası galiba muhtarın evi.
Ama burada ışıklandırma yapmışlar.
Aha bak bak. Arkadaşlar böyle ana. Ana karşı tavşan. Ya bu kar tavşanı arkadaşlar.
Ben demircinin evinde kalacağım.
Ne?
Ben demircinin evinde kalıyorum.
Demircinin evinde. Ben bu buz evinde kalmadım. Ya eski mi o çağında mıyız? Allah.
Takas.
Ana silahçı.
Kanka bu da silahçı baksana.
Gözünde göz bandı olanlar silahçı. Arkadaşlar eski Moğolların evine benzemiyor mu burası?
Evler de bak. Benziyor benziyor benziyor.
Ana ben böyle sevdim de birazcık küçükmüş.
Arkadaşlar kendimize bir ev seçeceğiz. Buraya da koyunlar var.
Lambalar var. Bu lambalar da bir dev ağaçlarda bulunuyor ha.
Şu köylü abi oradan çıkarabilseydim çok olacak.
Ben bu kuyuda kalacağım. <laughs> Ben bu kuyuda kalacağım.
Adam resmen kardan ev yapmış. Kanka ben evimi buldum.
Ben kardan evden içine bakıyorum. Bir kitapta, bir Minecraft kitabında görmüştüm. Yerlerin altında öyle bir tane kapak olabiliyormuş.
Kanka ben evimi buldum.
Ana köylü yazı kısa kalmış.
Ben evimi buldum kanka.
Golem hiç yardım etmiyor köylü.
Evimi buldum.
Ha. Tamam tamam. Ana çiftçi. Merhaba çiftçi. Arkadaşlar yalnız bu iyi olmuş. He. Bu mod iyi. Bekle sandığında bir şey var mı diye bakacağım. Hiçbir şey almayacağım köyle. Almayacağım ya. Ben de var. Her şey var bende.
Şimdi Game Mode'dan sana gerekli olan şeyleri al.
Niye Game Mode 0'a mı geçeceğiz?
Hı.
Yo ben geçmem Game Mode 0'a.
Hı.
Sen yazarak geçebilirsin istersen.
Ben ihtiyacım olan eşyalarımı alıyorum.
Arkadaşlar bakın burası meydan bakın. Şimdi hepsi evine girecek. Bakın şimdi hepsi evine koşuyor. Öyle bu çağrı oluyor. Ana. Abo. Bu ne ya? Ben bu evi sevdim bak bahçeyle. Ama <laughs> arkadaşlar <laughs> ben burası ana. Bu daha eski körü.
Bir süre yazışacağız. Tamam mı?
Körüyü bana dedem koymuştu.
Kanka.
Tamam.
Kanka.
Sen tuvalete mi gidiyorsun?
Hı.
Tamam. Bir soru yazacağız arkadaşlar.
Benim yazdığım şeyleri okuyabilirsiniz.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazacağız şimdi. Soru gidiyor.
Lazım. Arkadaşlar şimdi gönderiyoruz. Kesin hayır diyecek. Bu arkadaşlar yazıyı ben nasıl şimdi size direkt yaptığımı göstereceğim. Olur diyeceğim. Arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Öyle ayarlara tıklayıp. Buradan yok, buraya değil. Buradan şuraya geliyorsunuz. Ben buradan mavi seçtim. Anne burası da var. Oraya da mavi yaptım. Güzel olur. Ben yerin altında kalırım. Arkadaşlar şimdi gönderiyoruz. Bakalım. Yok artık. Zengin. Zengin. Zaten bizi fener aydınlatıyor. Hadi ama. Hadi ama. Olmuyor.
Biliyorsunuz bizim yatağımız mavi. Çekilir misin? Heh. En sonunda. Arkadaşlar bakın. Biliyorsunuz biz üşüyoruz. O yüzden kıyafet en iyisi olur yani. Ya niye ayrıldın? Oyun almış arkadaşlar onu. Tamam. Zırh askısı. Bir sorunumuz var. Zırh askısının yerini unuttum. Bulamıyorum da. Arkadaşlar görenler yorumlara yazsın. Zırh askısı. Burada da değil. Burada değil. Eşyalardaymış bu. Yerini bulacağım. Ya amma bağırdınız he köylü dayılar. Sonunda oyuna girdi. Evet. Amma bağırdınız he.
Ha susun. Kapıyı kırdık. Sanki alışveriş yapıyorsunuz. Ha? Söndürdüm sesini. Bu neymiş? Ama işsiz bu. Ama tutturdular he. He he. He de he he. He de he he. Neyse. Biz devam ediyoruz. Bu arada benim kalın giymem lazım artık. Kış havalarında kızı kokuyor. Ana çocuğum sen ne yapıyorsun burada? Çocuğum ne oldu sana? Dur. Kaçma canım için. Kuzu be. Çocuğa bak, bu yakında büyür arkadaşlar. Eşek kadar olur. Arkadaşlar bu bizim köy haritası aslında. Biz daha önce 2019 yılında daha bu arılı mod gelmeden önce oynuyorduk. Bedava indirmiştik Google Play'den. Ama artık Google'dan indirdik. Google'dan oynuyoruz. İşte arkadaşlar biz bu köy haritasındaydık. Biz bu köy haritasında yaşıyorduk. Aynısı, tıpatıp aynısı. Tam şuralar biraz daha karlıydı. İşte bu arada geldi kardeş. İşte arkadaşlar biz şuraya dükkan kurmuştuk değil mi?
İkide bir giriyorum, gidiyorum, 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 gidiyorum. Kapıyı kapanıyor, açmaya çalışıyorum.
Evet, o yüzden ayrı gözüküyor değil mi? Karakterinin bedeni burada kalıyor yalnız. Biraz daha ben o zaman yanlış kapı kırdım.
Bedenim nerede?
Burada. Ay lamba.
Ha, kırma onu.
Patlatırsam zaten karanlık çöker. Bu arada ben kapıyı patlattım he. Kapıyı patlattım.
Ya düzeltsene şu kapıyı ya.
Bak herkes evine gidiyor. Zaten gece oluyor, gitmeleri iyi.
Kapat kapıyı.
Arkadaşlar ben bir daha bunu çalmıyorum ya. Kulak. Ben bir daha çalmıyorum ya. <laughs> Kulaklarınızın parça.
Bir dakika. Çocuğum sen burada ne yapıyorsun?
Ana koyunların eviymiş burası.
Kanka bu bizim çocuğumuz olsun mu?
Ne çocuk? Ciddi misin sen? Abi bir tane daha var. Hayır ya olmaz. Git küçüğüm hadi. Babaları var onların. Anneleri var. Yazık olur.
Çocuğum burası aynen. Burası benim evim.
Hayır burası bizim evimiz. He bu arada bak bize kıyafet yaptım.
Uyu uyu uyu.
Ay bunlar da uyuyor. Doğru ya, ben bu modu unutmuştum. Yeni modda bakın şimdi çocuğun büyümesi önemlidir de biz uyursak herkes uyuyor. Bakın yataktan kaldırırım arkadaşlar. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Eğer kaldıramıyorsanız eğer Game 0'daysa yüzüne vurarak kaldırırsınız.
Ama çok tatlı.
Ana bak bu büyüyor, bu büyüyor, bu büyüyor.
Uyudu ya birazcık. Büyüyor. Uyuyan insan büyür derler.
Büyüdü mü?
Bay büyüyor.
Herkeslere bakın çok tatlı.
Arkadaşlar bir şey bak, bu benimki tamam mı? O benimki tamam mı? Ama çocuk gidiyor. Niye karıyorsun?
Oğlum ben ne yaptım daha demin?
Bu. Arkadaşlar baksanıza yalvarıyor gibi görünmüyor mu? Peki ben burada bir tane ben buna bir tane de tahta kılıç vereyim.
Peki.
Dandik kılıç ama ben şey elmas oluyorum ya. Hep elmas almışım ya. Şöyle kıralım. Tam oldu. Ana elmas dedim. Kim deldi? Ben deldim. <laughs> Espri de espri. Bitmez espri. Fena estim espri. Nerede buzlar bulamıyorum. Bulamıyorum da bulamıyorum. Da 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 bulamıyorum. Buldum buldum da. Arkadaşlar size şu bilgi vermek istiyorum. Ne bilgisi diye sormayın. Şimdi size veriyorum. Arkadaşlar öyle ben ilk defa biz bunu demir kılıç neden koyuyorsunuz? Biz bunu ilk defa oynadığımızda Yavuz'la beraber ilk defa oynadığımızda buzlar su buz tutuyordu değil mi? Böyle bir evlerin önünde bakın. Şu mesela şurası böyle değil de buz tutmuş hemen. Ona kadar zarar gelmez.
Bir dakika ben bir şey yapmam lazım.
Ne yapacaksın acaba?
Arama yerine yazıyorum.
Arkadaşlar bu arada biz meydanın tam ortasına bir de elektriklerle uçma yeri yapmıştık.
Kapı.
Ana! Evin içinde halı var. Bu benim evim olsun. Yok bu demircinin eviymiş.
Yok.
Pardon. Arkadaşlar yanlış sordum. Bu demircinin, bu taşçının evi. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor size göstereceğim. Bu arkadaşlar crafting table gibi çalışıyor.
Kapıyı taktım ben.
İzler misin? Arkadaşlar bu crafting table gibi çalışıyor. İzleyin şimdi. Eğer böyle bakın görüyorsunuz işte. Bu crafting table gibi çalışıyor. Sadece bu taşla değil, daha başka taşlarla da çalışıyor.
Köy bana kızdı, git evimden dedi ya. Öyle eğer size vurduğunuz zaman o şeye kendisi bir şeyler çıkartır ya, öyle kılmış oluyor.
Devamlı öyle demekten konuşamıyorsun ki sen.
Doğru öyle. <laughs> Espri. Ak. Öyle öyle diyor. Pardon ama dövmem lazım. Neden öyle yapıyorsun? Arkadaşlar bakın. Bize bir tane makas lazım. Arkadaşlar ben bunu bir YouTube'da görmüştüm.
Tabii tabii.
Altay Maske, o kanalda gitmeyi unutmayın. Çok güzel.
Benim buna vagon koymam lazım.
Nerede ya? Makas. İzin verir misin?
Chest'e vagon koyulmuyor mu?
Ne? İzin verir misin? Makas arıyorum ben, makas. Hayır makas buradaymış. Hayır makasın rengi değişti ya arkadaşlar. Bakın.
Yok.
Bakın şimdi. Ana. Başını mı kestirdin sen he? Abi ondaki havuç çok yalnız sen. Bu havuç da benden olsun, dur. Bu havuç da benden olsun. Bak havuç açtık. Neredesin? Bu havuç da benden olsun. Havuç neden koyulmuyor? Tamam o zaman ben de yerim. Yaz Minecraft karakteri iğrenç yemek yiyor ha. Ağzını şapırtatarak yiyor. Değil mi yani?
Yani kadar.
Sen neredesin? Ben evi karıştırdım.
Ya köylü abi git ya. Çekil yatağımdan.
Allah bizim bir tane tarlamız varmış. Bu köylü dövme.
Yatağıma sıkıştı.
Öldürdü ya. Ha. Sen illa bunu yapacaksın değil mi?
Ne?
Yapmışsın zaten.
Yapmazsam olmuyor maalesef.
Ben geçeyim, izin ver.
Kırmam orayı.
Ne kurayım ki? Ben uyumak istiyorum. Ana kardeşimin yatağında uyuyayım. Benim yatağımı niye yapmıyorsun? Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şimdi yattım. Ya yukarıyı kapatsana. Gözüme güneş geliyor.
Tamam. Kar.
<coughs> Bakın şimdi bunu yaptığı, şimdi size bunu yaptığı şeyi gösteriyorum. Bakın şimdi.
Çocuk gerçekten.
Boğuldum, ne yapayım?
Ya evimize köylü girmesin kanka, ben buraya bir şey yapacağım.
Demir kapı koyacağım. Anne yok. O artık bende.
Hı? Geldik mi?
Benim yatağım artık kalk.
Hadi say. Kardan yatakında kardan. Ve güzel bir sabah. Arkadaşlar bu videonun sonra izlemez.
Şurayı bir kapatsana. Ya.
Videoyu bitiriyorum. Videonun daha sonuna geldik.
Hayır.
Ya dakikayı görmüyorsun herhalde. Daha fazla isterseniz video like alıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video yayınlayınca 72 tane videom olacak. 72 video. Abone değil. Gören abone olsun. Gören abone. Yukarıdan şu şey ne ya? Neyse. Gören abone olsun arkadaşlar. Gören abone olsun. Şu kadar da. Eğer bu köyü devam etmek istiyorsanız video like alıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu video 5 like gelmezse eğer video çekmeyeceğim. Bu haritada. En az 3 like olsun hadi. Eğer 3 tane like gelmezse bir daha bu haritadan video çekmeyeceğim ha. Çok güzel harita. Ay, bak beni gördü hemen kapıyı kapattı. Görüşürüz. Bitirmiyor. Bye.